Evet arkadaşlar, Kitap Ayracı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yaşar Kemal'in yazdığı İnce Mehmet serisinin ilk kitabını inceleyeceğiz. Kitabımız şöyle gördüğünüz gibi burada İnce Mehmet'in e, bir resmi, bir silüeti var. Yazar Yaşar Kemal arkadaşlar. Yaşar Kemal ülkemizde olan ünlü bir yazardır kendisi. Asıl adı da Kemal Sadık Gökçeli'dir. Benim çok e, gördüğümde şaşırdığım şey böyle ünlü bir ve böyle bilgilere sahip bir yazarın ortaokul son sınıfın terk olması. Sonra arkadaşlar değişik mesleklerde yer alıyor. Mesela traktör sürücülüğü, öğretmen vekilliği gibi değişik mesleklerde yer alıyor. on yedi yaşında e, siyasi, siyasi nedenlerden dolayı hapse atılıyor arkadaşlar. Ve daha sonra da yazarımız, ünlü yazarımız Yaşar Kemal, Türkiye'de ve yurt dışında birçok yazarın aldığı gibi bir sürü ödüller alıyor arkadaşlar yurt dışında da. Kitabımız İnce Mehmet kahramanını anlatıyor. İnce Mehmet ilk olarak kendisini yapılan köyde, köyde yapılan zorluklardan dolayı başka bir köye, başka bir eve, başka bir insana sığınıyor. Süleyman dediğimiz insana sığınıyor burada. Süleyman'a diyor ki ben senin çocuğun olayım, o köye gitmeyeyim, senin yanında kalayım diyor. Ve Süleyman ilk zamanlarda misafir veya itiraz etse de misafir diyor falan, itiraz ediyor. Sonradan onu da Mehmet'e kanı ısınıyor ve birlikte e, baba oğul gibi birlikte Mehmet koyun biçiyor, Süleyman tarlayı sürüyor falan da filan. Ondan sonra Mehmet'in annesi olan Döne, Döne'nin bir yakını bu Mehmet'i görüyor Süleyman'ın yanında ve sonra gidip Döne'ye haber veriyor. Ve Döne de gidip Abdi Ağa dediğimiz kitabımızdaki kötü kahraman olan kişiye haber veriyor. Abdi Ağa da gelip Süleyman'dan Mehmet'i alıyor, tekrardan köye iniyor. Mehmet tabi bu takılarda mutsuz, ne de olsa hiç istemediği köye tekrardan gelmiş. Sonra Süleyman Mehmet'in gittiğine çok üzülüyor falan da filan ama Abdi, Mehmet kaçtığından dolayı Abdi Ağa Döne ve Mehmet'e birçok zorluk yaşatıyor. Bu zorluklardan en iyisi, yani en kötüsü açlık diyebiliriz. Sonradan Mehmet yapılan bu zorluklar karşısında köyde de yapılan zorluklardan dolayı kendini eşkıya olmaya adıyor. Eşkıya olduktan sonra annesi Döne öldürülüyor. Dağa kaçıyor falan. Ondan sonra da aynı zamanda arkadaşlar e, ondan sonra olaylar devam ediyor. Size de fazla bilgi vermek istemiyorum. Siz de ne olsa kitabı alıp okuyun ve heyecana ortak olun istiyorum. Evet, İnce Mehmet'imiz böyle ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldiğini düşünüyorsunuz belki ama size bir sürprizimiz var. Bu İnce Mehmet serisi dört ciltten oluşuyor ve ben birinci cildini size anlattım ve ikinci cildini de aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen şöyle açalım.
Ben niye kutu açarken zorlanıyorum ya? Bak. Oh, açtım sonunda. Evet, geldi arkadaşlar. Şunları çıkartalım şöyle. Evet. iki ve üçüncü kitapta gördüğünüz gibi bunlar da ayraçları. Üçüncü kitabı daha kalın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunların da hepsini size arkadaşlar okuyup hepsini tanıtacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize hoşça kalın.